Arkadaşlar merhaba. Kahvaltılık sosum için ilk önce patlıcanlarımı böyle bir aparatta ocağın üstünde közlüyorum. İyice közleyeceğim. Patlıcanlar iyice közlenecek arkadaşlar. Bakın bu kıvamda olacak. Şöyle önlü arkalı her tarafı közlenecek şekilde işlemimizi yapıyoruz. Daha sonra bunları alıp soğuk suyun içine bırakıyoruz arkadaşlar. Ve kırmızı biberlerimi koyuyorum. Şöyle büyük büyük kırmızı biberlerim var. Bunları da aynı şekilde közlüyorum. Bir taraftan da soğuk suya koyduğum patlıcanlarımı soyuyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımı soydum, kenarda bekletiyorum. Bu sırada da biberlerimi de közlemeye devam ediyorum. Ve arkadaşlar bir baş sarımsak soyacağım, bunları komple sosumun içine ilave edeceğim. Kapya biberlerimi de iyice sağlı sollu közlemeye devam ediyorum. Közlenmemiş kısımları da közledikten sonra yine soğuk suyun içine bırakacağım arkadaşlar ve soyacağım. Ve ardından köy biberlerim var arkadaşlar. Onu da şöyle közleyelim. Bunlar da iyice bir közlensin. Köy biberlerim de iyice közlendi. Bakın. Şurada kalanlar var. Onları da iyice közleyelim. Evet, tamam. Soğuk suyumuza tekrardan alıyoruz. Kolay soyabilmek için arkadaşlar. Aslında olmuş da biberlerimiz. Bunları komple alıyorum. Soğuk suyuma koyacağım ve ayıklayacağım arkadaşlar. Bu arada sarımsaklarımı soydum. Kırmızı biberlerimi de temizledim. Onu da kenara aldım. Şimdi bu biberlerimi de alacağım. İyice temizleyeceğim. Daha sonra domateslerimize geçeceğiz arkadaşlar. Bunları rondodan geçireceğiz.
Köy biberlerimi de közledim, temizledim. Onları da kenara aldım arkadaşlar. Burada domateslerim var. Bunları küçük parçalar halinde kestim. Şimdi bunları geçirmeden önce burada ceviz rondodan geçireceğim. Onu kenara alacağım. Daha sonra bu domateslerimi geçireceğim. Yarım su bardağı kadar cevizimi aldım. Bunu rondodan geçirelim. Böyle ince yapalım arkadaşlar. Bakın bu kıvamda olsun. Bunu bir kenara alalım. Şimdiki aşama domateslerimi yine rondamıza koyuyoruz. Bunları iyice bir eziyoruz. Rondodan geçiriyoruz. Domateslerimi aldım rondoya. Bunları da bir güzel yapalım. Çekmiş olduğumuz domatesimizi böyle bir tenceremizin içine alalım. Dökelim arkadaşlar. Ve üstüne bir su bardağı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ocağımın altını yakıyorum. Bir su bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Domatesimin suyu çekilene kadar kaynatıyorum arkadaşlar. Domates sosumu iyice kaynatıyorum arkadaşlar. Bakın kaynamaya başladı. Bu suyunu çekene kadar devam edecek. Yani istediğim kıvama gelene kadar ben bu kaynatma işine devam edeceğim. Diğer taraftan bu közlemiş olduğum malzemeleri rondanın içine koyuyorum arkadaşlar. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Bunların hepsini rondodan geçireceğim. İki parça halinde yapacağım büyük ihtimal. Bu şekilde rondodan geçiriyorum hepsini. Bütün malzemelerimi geçirip onları da bir kenara alıyorum. Bütün biberlerimi, sarımsaklarımı, patlıcanlarımı rondodan geçirdim. Bunu bir kenarda bekletiyorum. Şimdi kaynayan domates sosumun içine bir yemek kaşığı domates salçasıyla bir yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Domates sosumun içine Salçalarımı ekledim. Acı biber salçasıyla domates salçasını ekleyip bunların yine kaynamasını sağlayacağım. İyice bir kaynasın. Bakın zaten kıvama da geldi. Bunu iyice bir kaynatalım. Sosum iyice kaynadı. Şimdi rondodan geçirmiş olduğum közlenmiş malzemelerimi sosun içine ilave ediyorum. Közlenmiş malzemelerimi de ekledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Bunu bir kaynatmaya alalım tekrardan. Ve üzerine şimdi baharatlarımızı ekleyeceğim. Şöyle ilk önce biraz kaynasın. Bütün malzemeler özleşsin. Damak zevkinize göre baharatlarımızı ekliyoruz. Tuzumuzu bir tatlı kaşığı, hatta 1,5 tatlı kaşığı ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı kekik ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Bunları böyle karıştırıp biraz da karabiber ekleyeceğim. Dediğim gibi bunlar hepsi damak zevkinize göre. Şöyle birazcık da karabiber ekliyorum. Bu da bir tatlı kaşığı kadar olabilir. Tenceremin kapağını kapatacağım. Bu iyice bir kaynasın. Altını hafiften açıyorum. Bu iyice bir kaynasın. En son cevizimi ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar iyice bir kaynattık. Bakın kıvamı ne susuz ne çok sulu olacak. Ve üzerine de çekmiş olduğum cevizlerimi de ilave ediyorum. Onlarla da karıştıracağım. Böyle iyice bir karıştırdıktan sonra bir tadına bakalım. Tuzu yeterince olmuş mu? Şöyle bir kapağını da kapatalım.
Gayet yerinde arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Biraz dinlendiriyorum. Sonra kavanozlarımı alıyorum. Sosumu aldım arkadaşlar. Bakın yaklaşık 1 litre cam kavanoz kadar ve bir kase kadar da verdi bu malzemeler bize. Ben kahvaltılık sosumu bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Soğuduktan sonra bunu buzdolabında muhafaza ediniz lütfen. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.